Evet arkadaşlar, açılan yerler. Adamlar zamanında gümletmiş. Biz de bunu kendi alanda kalmaya gitme yer var mı onlara bakacağız. Yan yana iki taneymiş. Bunun mutlaka üçüncüsü de vardır. Bir tanesi de buraya yukarıdaymış bakın. Gümletmişler. Gümpat. Burada bunun içi. Bizim liyonlarımız zaten buraların boşluğunu çiziyor. Baba gibi böyle. Bunun ortada bir böyle şeyi var. Biz de bir görüntü aldık şuradan. Şu taşın buradan. Bu arada bir çekimimiz oldu. Zaten yığması bura. Bu şekil. Bu çile keseceğiz. Burada büyük bir boşluk veriyor. Biraz da alttan girebiliriz. Başkaya bizi bitirecek. Büyük bir ihtimal belki bunların bu, bu işaretler yukarına olabilir. Bilmiyoruz. Buraya koymuş olabilirler. Durum bu. Açana helal olsun, açmışlar. Açmışlar abi.